Merhabalar, ben Melike Rüya Karapınar, Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi diyetisyeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere 29 Eylül Dünya Kalp Günü kapsamında ufak tüyolar vermek için karşınızdayım. Fazla tuz tüketimi özellikle kalp sağlığında çok önemli. Yapılan araştırmalar 2008 yılında tuz tüketimimizin yaklaşık 18 gram olduğunu gösteriyor. Daha sonrasında 2012 yılında yapılan bir araştırmada bu tüketimin 15 grama günlük olarak düştüğü tespit edilmiş. Fakat bizim önerdiğimiz tuz tüketimi günlük 5 gram. Yani yaptığımız tuz tüketimi bizim genel olarak olması gerekenin 2-3 katı civarında. Kalp sağlığımızı korumak için tuz tüketimimizi azaltmak ilk yapmamız gereken en önemli adım. Sonrasında bizim için egzersiz çok önemli. Günlük olarak yapılacak 30 dakika 3 gün olacak şekilde haftada bir egzersiz kalp sağlığını korumada oldukça etkili, kalp kasını güçlendirmekte çok etkili. Ufak bir yürüyüş ekleyerek kalp sağlığımızı ciddi anlamda koruyabiliyoruz. Yine bir diğer önereceğimiz nokta doymuş yağ tüketimini, trans yağ tüketimini azaltmak, daha sağlıklı yağ tercihleri yapmak. Nedir bunlar? Örneğin ceviz gibi, balık gibi, avokado gibi sağlıklı yağlar tercih etmek kalp sağlığımızı yine korumada, kolesterolümüzü düşürmede oldukça yardımcı oluyor bize. Kalp sağlığımızı korumak için yapmamız gerekenleri 3 adımda aslında sıralayabiliriz. Birincisi daha az tuz tüketmek, daha fazla yürüyüş yapmak, daha fazla sağlıklı yağlar tüketmek. Teşekkür ediyorum.